Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği tarafından Zoom üzerinden akreditasyon değerlendirme toplantısı yapıldı.
Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği tarafından akreditasyon değerlendirme toplantısı TOBB Akreditasyon Kurulu Başkanı Faik Yavuz Başkanlığında Oda Borsa Akreditasyon temsilcileri ve profesyonellerin katılımıyla yapıldı. ETSO Sayman üyesi ve Akreditasyon Komisyonu üyesi Zülfü Altıntaş da toplantıda bir değerlendirme yaparak 2018 yılında oluşan yeni yönetimimiz ve profesyonellerimizle 2018-2022 yılı stratejik planımızı yeniden yaptık. Bu plana sadık kalarak kararlılıkla üzerinde durduğumuz hizmet, kalite ve standartlarının yükseltilmesi girişimlerimiz neticesinde 2019 yılında C sınıfından B sınıfına yükselme başarısı gösterdik. Odamız meclisi, yönetimi ve meslek komitelerimizde tüm odamız profesyonelleri sisteme inanarak çok özverili bir şekilde çalışmaktadır. Bu çalışmalarımızın karşılığının A sınıfı olduğuna inanıyoruz. İnşallah yıl sonu gibi bu hedefimize ulaşacağız değerlendirmesinde bulundu.